Merhaba sevgili Aslan Burçları. Bugün sizler için yeni aya özel yeni bir kahve falı bakacağız. Bakalım Eylül ayı kahve falınızda neler var sevgili arkadaşlar. Öncelikle baktığımda böyle güzel bir zaman dilimi olacağını görüyorum sevgili arkadaşlar. Bu ay böyle bazı işler toparlanıyor artık. Işığınız altın gibi parlıyor gözüküyor. Bir süredir istediğiniz sonuca ulaşmasını beklediğiniz durumlar varsa bu ay içerisinde ben sonuca ulaşma gibi bir durum görüyorum sizler için sevgili Aslan burçları. Hemen şöyle yana kaydırdığımda sanki tren vagonu gibi böyle uzaklardan bir şeyler taşıyan sevgili arkadaşlar istasyonu bulmuş gözüküyor yani. Baktığımda bu hayatla ilgili bazı işlerinizin yolunda gideceğini gösterir. Burada çünkü böyle bir taşıma vardır, bir güç vardır. Vagon anıları temsil eder sevgili arkadaşlar ve burada yani bir şeyleri böyle hani başarma, doğru düz, düzgün yapma ve yolunda götürme gibi bir takım durumlar var sevgili arkadaşlar ve baktığımda gerçekten de sizin için bir ilerleme olacak hayatınızda, böyle bir şeyleri bir noktadan bir noktaya götürebileceksiniz. İşlerinizle ilgili böyle istediğiniz temiz gelişmeleri elde edeceksiniz diyebilirim. Aynı zamanda bunun böyle anılarla da ilgili bir durumu vardır. Bu aralar böyle geçmişe bağlı olabilirsiniz. Geçmişe düşünüyor olabilirsiniz. Aslında biraz güç alma hali olacağını görüyorum. Sanki biraz böyle daha çok dış dünyadan kendinizi soyutlayıp içe dönebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu da böyle bir farkındalık yaratabilir sevgili arkadaşlar. Size baktığımda burada böyle gökten yağan yağmurlar olduğunu görüyorum sevgili arkadaşlar. Sanki bir uçta bir insan var, diğer uçta da başka bir insan var. Özellikle bir kadın bir erkek olarak çıkmış. Kadının saçları sanki uzun, böyle hafif inceliyor aşağıya doğru. Uzun boylu esmer birisi olarak yansımış. Erkek de yine ince boy, ince uzun boylu birisi olarak yansımış. Düz burunlu, saçlarının yanı hafif kazılı olabilir. Sanki birbirlerine ulaşmayı bekliyorlar. Yani burada bir takım durumlar olmuş olabilir. Yağmur ferahlığı simgeler sevgili arkadaşlar. Yani kalbinizin bu insanda olduğunu görüyorum ben ve biraz yorulmuş aslında bu erkek baktığımda. Yani hayatla ilgili bir takım meseleler yormuş olabilir ve birbirinize kavuşacağınızı görüyorum sevgili arkadaşlar. Burada bir Kavuşma durumu mutlaka var. Çünkü burada da sanki böyle oturmuş sıra sıra dizilmiş izleyen seyirciler olduğunu gördüm. Hatta burası böyle sanki küçük küçük oturma yerleri var. Aynı bir stadyum gibi sevgili arkadaşlar. Bir sürü insan, ondan sonra bir sürü kısmet de çıkmış. Ön planda olmayı, göz önünde olmayı simgeler. Yani böyle sizin için özellikle Eylül ayında ön planda olacağınızı görüyorum. Ağustos ayı da zaten sizin ayınızdı zaten. Parladığınız, güneş gibi parladığınız bir aydı sevgili arkadaşlar. Eylül ayında bundan bir fark olmayacak. Sadece bir şeylerin böyle tamamlanış ayı olacak sevgili arkadaşlar sizin için ve kısmetleriniz de geliyor olarak gözüküyor. Bir aslan olarak seyircileriniz var, ön plandasınız diyebilirim sevgili arkadaşlar. Hemen tabağınıza geçelim. Bakalım tabağınızda sizin için neler var, neler gösteriyor zaman. Böyle önemli bir muradı, önemli bir dileği olan bir insan olduğunu görüyorum sevgili arkadaşlar. Böyle tırmığa benzer de bir görüntü çıkmış. Baktığımda bu önemli dilekler, istekler için bu ay içerisinde böyle bir gerçekleşme olacağını görüyorum sevgili arkadaşlar. Biriyle böyle hani beşik çakar gibi çıkmışsınız. İyi ki biz bunu başardık, iyi ki biz bunu yaptık gibi böyle ortak bir takım girişimler varsa gayet de güzel gideceğini görüyorum sizler için. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.